Aklım almıyor benim ya. Ya sen benim başımı derde mi sokmak istiyorsun?
Sana niye vazife oluyor ya bu? Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Bakarsın öyle mi? Ya tesadüfen orada olmasam acaba ne iş gelecek senin başına?
Ne yaparlar? Döverler mi, öldürürler mi?
Senin kılına zarar gelsin. Öyle bir durumda alayını ezip geçmem icap eder.
Ya o pis herif, pis adam Naz'a neler söylemiş. Kıza resmen psikolojik şiddet uygulamış, taciz etmiş kızı. Birinin ona gidip haddini bildirmesi gerekiyordu. Ben de yaptım.
Ya bu adamlardan uzak durun Yağmur. Bu adamlar sizin dünyanıza uzaylı, karanlık insanlar bu insanlar. Mesela o çocuk tam gidik.
Hani tanımıyordun? Biliyorum sen bu işin içindesin. Yine bir şeyler çeviriyorsun sen.
Yağmur sen de Naz da bu insanlardan uzak duracaksınız. Gölgesine adım atmayacaksınız bundan sonra. Bu insanların adını bile ağzına almanı yasaklıyorum sana Yağmur, duydun mu beni?
Yasaklıyorsun.
Yasaklıyorum çünkü bu davranışlar sana ait davranışlar değil, sana dair değil bunlar Yağmur ya.
Bana kimse neyi nasıl yapacağımı hissettiremez, dayatamaz, tamam mı? Yani nasıl bana dair değil, nasıl normal değil ya? Ben nasıl seni tanımıyorsam sen de beni tanımıyorsun. Bitti. Bu böyle.
Ya başka mevzulara sinirlenip, öfkelenip buralardan kusuyorsun işte nefretini.
Sus. Sus.
Çaresizliğini öfkenle kapatıyorsun demiştin bana. Şu an senin durumun bu. Ya annenle baban ayrılıyor. Bunu hazmedemiyorsun, sindiremiyorsun. Taşıyorsun ya, duramıyorsun. Şuurunu kapatıp önüne gelen ilk öfkeleneceğin şeye patlıyorsun. Bodozlama dalıyorsun yani. Yapma bunu kendine ya. Ben kendimden biliyorum Yağmur bunu.
Tamam, tamam yeter, kes ya, kes. Tamam ben inmek istiyorum Akgün, bırak. Bırak beni.
Yağmur, Yağmur.
Ya inmek istiyorum diyorum ya, rahat bırak beni. Ya rahat bırak beni bir ya, rahat bırak beni ya.
Yağmur ne yapıyorsun?
Allah Allah. Şimdi şu insanları hiç.
Açık hava iyi gelir, açılırsın. Yağmur, üslup biraz sert geldiyse kusura bakma. Öyle inandığım şeyleri söylerken eğip bükemiyorum. Sen de fena dikenlisin ama ha.
2 gün önce Karanlıklar Prensi gibi geziyordun. Böyle mesafe koyalımlar falanlar diye böyle bir arz etmiştiniz. Ne oldu? Ne oldu? Ne değişti? Sen niye peşimdesin şu an?
Birine ihtiyacın var. Ben de tesadüfen yanındayım işte. Senin kafa biraz toparlasın, bir kendine gel, yine koyacağız mesafemizi.
Bir konuda haklıydın. Böyle içimde çok acayip bir şey var. Ben üstünü kapatmaya çalışıyorum. Yok, olmuyor yani. Annemin babamı terk etmesini istediğimi sanıyordum. Çünkü mantıklı olan buydu yani. Ama yok. Yok, ben boşanacaklarını duyduğum günden beri ödüm patlıyor. Şimdi yarın saçma sapan bir kağıdın üstünde adları yazacak. Bitecek gidecek yani.
Devam et.
Ben babamı seviyorum.
Sevmiyorsun. Aşıksın babana.
Sus.
Kolay değil. Harbiden kolay değil.
Hani geçen insanın doğasında arada sırada tekme tokat atmak var dedin ya. Şu anda yani tam olarak bana bunu hissettirdiğin için seni dövmek istiyorum.
Buyursunlar.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır, şaka yok. Bütün hırsını, hıncını benden çıkartabilirsin. Buyur.
Bak canını yakarım ama.
35 kilo, 2 dirhem, bir çekirdek, bir kız.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Pozisyon alacağım.
Pozisyon alacaksın.
Evet. Ne yapayım, bunlarla mı döveyim seni? Ha?
<laughs> Allah Allah.
Bak son kez uyarıyorum seni.
Aldım uyarını, attım cebe. Hadi bakalım, hadi. Ne oluyor ya? Sen ne değişik bir şeysin. Bir insan bir insanın herhangi bir şeyine şaşırır mı her gün?
Yani çocukken karate yapmıştım. Ondan galiba.
Gülüyorsun Yağmur.
<laughs>
Telefon.
Telefon.
Benim kim acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.